Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bir son dakika emekli zammı mesajı açıklaması diyebiliriz. Çok önemli. Şimdi paylaşacağım sizlerle bu açıklamayı. Biliyorsunuz en düşük emekli maaşı 20 bin lira olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti ama hala Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayından geçmedi ve resmi gazetede yayınlanmadı. Dolayısıyla hala acaba yüksekten prim ödemiş emeklilere de bir refah payı verilir mi? En düşük emekli maaşında bir yeniden düzenleme yapılır mı tartışmaları devam ediyor. Emeklinin böyle bir beklentisi var. Muhalefetin baskısı artıyor, emeklilerin baskısı artıyor. İktidardan da ve dahi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da mesajlar ve açıklamalar gelmeye devam ediyor. Emekliler gündemden düşmedikçe, emekliler susmadıkça, muhalefet de bu işe sıkı sıkıya sahip çıkmaya devam ettikçe bu açıklamalar ve sonra açıklamaların sonrasında da mutlaka artı bir düzenleme gelecek gibi görünüyor. Ne zaman gelecek, nasıl gelecek? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı ne? Şimdi bu açıklamayı paylaşacağım ama öncesinde sizlerden ricam arkadaşlar, kanala abone olun, bildirimlerinizi açın mutlaka. Yine videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız çok önemli, çok kıymetli. Recep Tayyip Erdoğan'ın bu açıklaması karşısında ne düşünüyorsunuz? Acaba yeniden bir düzenleme yapılır mı? Ek bir refah payı gelir mi yüksekten prim ödemişlere de? En düşük emekli maaşında Erdoğan bir değişiklik yapar mı? Yorumlarda mutlaka yazın düşüncelerinizi. Çünkü yorumlarınız anket niteliğinde son derece önemli. Bekliyorum. Şimdi hemen paylaşayım ben Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasını. Ondan sonrasında da değerlendirelim.
Hep birlikte başardık. El birliği içerisinde Türkiye'yi işte bu seviyelere getirdik. İnşallah çok daha iyi, çok daha güzel yerlerde olacağız. Enflasyon düştükçe, mali disiplini sürdürdükçe, cari fazlaya doğru emin adımlarla ilerledikçe ve en önemlisi reformlarımızı birer birer hayata geçirdikçe Türkiye kendine benzer ekonomilerden kalıcı biçimde pozitif yönde ayrışacaktır. Bu sayede büyüme, birilerinin iddialarının aksine sadece belirli kesimlerle sınırlı kalmayacak, çalışanın, üretenin, yatırımcının, gençlerin, kadınların, emeklilerin, kısacası 86 milyonun refahına doğrudan yansıyacaktır. Değerli misafirler, Çok kıymetli kardeşlerim, bu verileri öylesine rakamlar olarak görmek, başta şu an burada bulunan siz kardeşlerime ve ihracatçılarımıza karşı büyük bir haksızlık olacaktır. Gerek ihracatta, gerek yurt dışı müteahhitlik hizmetlerinde yakaladığımız bu ivmenin gerisinde 23 yıllık büyük bir emek var, gayret var, paradigma değiştirici hamlelerimiz var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hatırlayacaksınız, 2026 yılının arkadaşlar bir reform yılı olacağını ifade etmişti, söylemişti. 2026 yılı geldi. Şimdi bu reformları gerçekleştireceklerini söylüyor zaten, her açıklamasında dile getiriyor. Emeklilerle ilgili bir umut var mı sorusu aslında enflasyonun düşmesiyle bağlantılı olduğunu söylüyor ama bir yandan enflasyonla mücadele ederken, enflasyonu düşürmeye çalışırken ve Mehmet Şimşek'in açıklamaları hep biliyorsunuz sıkı para politikası uygulamaya devam edeceğiz. Bugüne kadar yaptığımız uygulamaları kararlılıkla devam ettireceğiz diyordu. Ama emeklilerle ilgili mesela Erdoğan çok uzun zamandır açıklamalar yapmıyordu. Çok suskundu emekliyle, ağzına bile almıyordu. Hatta hatırlayın, yayınlarımızda hep bunu konuşuyorduk. Neden hiç emekli demiyor? Neden emeklilere bu kadar mı gözden çıkardı diye. Şimdi kamuoyu baskısının önemini anlayabiliyor musunuz? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Kamuoyu baskısı o kadar önemli ki şimdi Erdoğan emeklilerle ilgili açıklamalar yapmaya başladı. Hatta sadece Erdoğan değil, Milliyetçi Hareket Partisi, işte AK Partili diğer yetkililer, herkes şu sıralar emekli diyor. Mutlaka bir reform yapılacaktır ama o reform vatandaşın lehine, emeklilerin lehine mi olacak? Bunu süreç içerisinde göreceğiz ama videonun başında söylediğim gibi bu baskılar devam ettikçe hükümet emeklilerle ilgili bir adım atmak, bir hamle yapmak zorunda kalacak. Şu da bir gerçek ki enflasyonun düşmesi demek emeklilerin alım gücünün yükseleceği anlamına gelmiyor. Bunu da ısrarla altını çizerek her seferinde vurguluyoruz. Çünkü bakın fiyatlar enflasyon düşse bile eski oranlara gelmeyecek. Bir ev kirası 5-6 bin lira, 10 bin lira olmayacak yeniden. Dolayısıyla emeklilerin maaşlarının güncellenmesi gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel dün Saadet Partisi Genel Başkanı ile bir basın toplantısı yapmıştı. Yayınladık biz de bunu. Çok da önemliydi söyledikleri. En düşük emekli maaşına odaklanmak doğru değil. Sadece en düşük emekli maaşına. Aslında bütün emeklilere bir seyyanen zam yapılıp bugünün Türk lirası değerine göre güncellenmesi gerekiyor. İntibak olmazsa olmazı emeklilerin. Çünkü intibakla ancak bu adalet sağlanabilir. Her emekli ödediği prime göre maaş alabilir ve böyle adalet sağlanır. Ama dediğim gibi hani hala mesela hükümetten gelen açıklamalar kaynaklar el verdiğinde, Türkiye'nin şartları değiştiğinde, enflasyon düştüğünde şeklinde gidiyor. Peki enflasyon hedefi ne?
Yıl sonu enflasyon hedefi hükümetin şu anda %20-22'ler civarında bir enflasyon olacağı söyleniyor. Bu da şu anlama geliyor. Hani Temmuz ayında %7 ile 10 arasında bir enflasyon farkı alacak emekliler. Yani alım gücü enflasyon düşse de daha çok düşmeye devam edecek. O yüzden çok acil bir şekilde bir düzenleme ve güncelleme şart emeklilere. Hükümetin de artık bunu dile getirmesi gerekiyor. Bunu konuşması gerekiyor. Enflasyon düştükçe refah artacak. Yok öyle bir şey. Hani enflasyon düştükçe refah artmayacak, alım gücü yükselmeyecek. Bunu net bir şekilde belirtmiş olalım diyorum ya, her yayınımızda zaten konuşuyoruz. Ama şu anki açıklamalar açıkçası eğer Cumhurbaşkanı olduğu gibi imzalarsa, en düşük emekli maaşını 20 bin lira olarak imzalarsa, yüksekten prim ödemiş emeklilere herhangi bir refah payı ya da artı bir ek zam yapmazsa ondan sonrası Temmuz'a kadar emekli için tufan açıkçası, kıyamet. Yani her şey çok daha zorlaşacak, şartlar çok daha ağırlaşacak emekliler adına ve alım gücü hızla düşmeye devam edecek. O yüzden de ondan sonra yapılacak olan herhangi bir düzenleme yine işe yaramayacak. Çünkü oransal artışlarla, enflasyonun düşmesiyle artık işin içinden çıkılabilecek gibi değil. Durum o kadar ne yazık ki basit değil. Yılların vermiş olduğu yoksullukla ilerliyor emekliler ve emeklilerin maaşları da her geçen gün artıyor gibi gözükse de aslında alım gücü her geçen gün fazlasıyla düşüyor. Özetle ne diyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan? Enflasyon düştükçe, işte cari açık azaldıkça, fazla verdikçe bu vatandaşa yansıyacak diyor. Göreceğiz tabii ki ne kadar ne yansıyacak ama bunu 2027'ye sarkıtmaları halinde bana kalırsa iktidara emekliden yana pek bir şey yansımayacak gibi görünüyor. Düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen. Yorum yapın bol bol. Yine kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videodan çıkmadan önce de beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Biz gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz.